Selamünaleyküm tekrardan sevgili yoldaşlar. Present Perfect Simple Tense usage'larıyla devam ediyorum. En çok kullanılan, en çok yaygın olan, karşınıza en çok çıkması olası muhtemel olan bir usage'la karşı karşıyayız. Since ve for yapısı. Present Perfect Simple Tense'te already, just, yet, ever, never, this is the superlative yapılar artı özellikle ve özellikle since for ifadeleri karşımıza yoğunlukla çıkabiliyor arkadaşlar. Öncelikle since for yapısı nedir? Bunu bir anlayalım. Yani since ve for'dan bahsediyorum. Since ya da for yapısından bahsediyorum. Since ve for'dan kastettiğim şey tam olarak şudur sevgili arkadaşım. Since dediğim şey den beri demektir. Since, ever since ya da from the moment ifadeleri İngilizce'de daha önce analiz çalışmalarında belki bir iki kere denk gelmiştir. Bunlar nokta noktadan beri, nokta nokta olduğundan beri, geldiğinden beri demektir. Ve olması gereken ifade sağına past sever. Sağına past sever. Past'ten kastettiğim şey yani bu edat da olabilir, bu bağlaç da olabilir. Yani since, ever since ya da from the moment'tan bahsediyorum sevgili arkadaşım. Bu ifadeler, bu ifadeler eklemdir. Sağına past sever, eklemdir. Eklemden kastım hem bağlaç hem de edat olabilir. Edat olabilir. E, bu bilgileri verdikten sonra şunu düşünebilirsin. Eğer ki hani bağlaçsa anına yanına sağ tarafına past simple yani verb iki alması gerekir. Sağına past simple verb iki alır. Ama ve lakin edatsa aynı şekilde edatsa aynı şekilde sağına past ifade alır. Yani bağlaçlar sağına cümle alması gerekiyor. Bunu biliyorsun. Kurduğun cümlenin fiil bölümünün ikinci halli bir fiil olması gerekiyor. Yani since bağlaç görevindeyse bunların hepsi aynı şekilde kullanılır. Hepsi aynı şeydir. Den beri demektir. Edatsa sevgili arkadaşım sağına past ifade alır. Yani sen şu anda iki bin yirmi beş yılındasın. iki bin yirmi üç gelebilir, bin dokuz yüz doksan beş gelebilir, milattan önce gelebilir, benim son doğum günüm gelebilir, geçen hafta sonu gelebilir. Yani den beri anlamını rahatlıkla verir gördüğün gibi. İki şekilde kullanılabiliyor since ifadesi. For ne demek peki? For şu kadar süredir, dır, dir ekidir arkadaşlar. Dır, dir diye düşünebilirsin. Hani bu bu da eklemdir ama ve lakin e, Ne ifadesidir bu? Bu sadece eklemdir, evet, eklemdir ama edat grubudur. Yani sağına, sağına ne alır? Sağına süreç bildirir bir ifade alır. Sağına süreç bildirir bir ifade alır. Yani past must olması gerekmiyor. Genelde genelde çoğul bir ifade alır. Tekrardan söylüyorum. Since, ever since, from the moment, den beri demek iken for dırdır demektir. Yani şu kadar süredir vurgularsınız. For'un için anlamı var. O ayrı, o edat, o farklı bir olay. Burada da edat ama burada zaman ifadesi olarak, edat olarak zarflıyorsunuz aslında. Hani eklemdir, edattır, sağına süreç bildirir bir ifade alır. Yani bunu örnekleyeceğim. Hani for ya da since ifadesi üzerinden örnekleyeceğim. Mesela, mesela, mesela iki haftadır diyeceksiniz. For iki hafta yazacaksınız. Beş gündür diyeceksiniz. For beş gün diyeceksiniz. For five days diyeceksiniz mesela. Birazdan örnekler içerisinde göstereceğim. Şu anda sadece sözlü olarak mantığını vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Mesela mesela bir saattir diyeceksiniz. For bir saat diyeceksiniz. Yani for an hour diyeceksiniz. Ya da on on yıldır diyeceksiniz. For on yıl ya da for ten years diyebilirsiniz. Bunları bu şekilde kullanırsınız. Şimdi since for yapısına baktıktan sonra mantığını biraz anlayalım. I haven't eaten anything diyoruz. I haven't, olumsuz bir cümle kullanıyorum. Have not birleşirse haven't çıkar biliyorsunuz. I haven't eaten. Hani fiilin birinci halidir eat. Bir önceki bölümde vardı sanki. Fiilin birinci halidir eat. İkinci hali ate. Üçüncü hali eaten'dır. Ben burada fiilin üçüncü halini kullanıyorum. Kişi diyor ki ben haven't eaten, yemedim. Yememişim, yememiş durumdayım diyor. Hatırlayınız. Hatırlayınız. Present Perfect Simple Tense'teyiz. Yaptı, yapmış, yapıyor, yapmakta dört farklı şekilde çevrilebiliyor ama ve lakin yaptı ve yapmış durumda ifadesi çok daha yoğun bir şekilde çeviride karşılık buluyor. I haven't eaten, ben yemedim, ben yememiş durumdayım, yani açım diyor. I haven't eaten anything, hiçbir şey diyor bir de. Anything, hiçbir şey yemedim diyorsunuz. Şunları da vurgulayalım arkadaşlar. Anything ve nothing ifadeleri, bunların ikisi de hiçbir şey demek. Anything'i, anything'i siz olumsuz, olumsuz ya da soru cümlesinde kullanıyorsunuz. Hani cümlenizin çatısı olumsuz ya da soru cümlesi olmalı. Anything hiçbir şey demek. Nothing'i de siz olumlu cümlede olumsuz anlamda kullanıyorsunuz. Yani cümlenin çatısı olumlu olur ama olumsuz çevirirsiniz. Anything ile nothing hiçbir şey demektir arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Anything'i olumsuz cümlede ya da soru cümlesinde gördüğünüz gibi bu cümlenin çatısı olumsuz. I haven't eaten, ben yememiş durumdayım. Ne yememiş durumdayım? Hiçbir şey yemedim diyor cümle. Since Sunday morning. Since Sunday morning diyoruz.
Gördüğünüz gibi since for yapısı. Since için dedim ki hem yani eklemdir, hem edattır, hem bağlaçtır. Burada sence edat mı, burada bağlaç mı? Şöyle bir bak bakalım. Sağ tarafında bir tamlama varsa bu edattır. Edatlar sağına past ifade alır. İşte since Sunday morning, yani pazar sabahından beri, pazar sabahından beri hiçbir şey yemedim, yememiş durumdayım diyor konuşmacı. Pazar sabahtan beri, pazar sabahından beri hiçbir şey yemedim, yememiş durumdayım. Yani pazar sabahtan beri açım diyor konuşmacı arkadaşlar. Bu şekilde kullanılıyor gördüğünüz üzere. İkinci cümle ne diyor? Hemen bakıyorum. There has been great progress. There has been, hani vardır, var olmuştur. Hatırlayınız. Normalde be'yi biz am is are olarak kullanıyorduk. Be fiilini present time anlatırken am, is, are olarak anlatıyorduk. Haricinde have been ya da has been olarak da anlatabiliyorduk arkadaşlar. Hani Yasin is a teacher demiştim, hatırlarsanız defterinizde var. Yasin bir öğretmendir. Yasin has been a teacher deyince Yasin bir öğretmendir ama şu kadar süredir, bu zamandan beri evveliyatı da var bunun demiştik. E, Değerli başlangıçlar, devrik başlangıçlardı. on dokuzuncu yirminci günün falandı sanırım. on sekiz on dokuzlarda falan anlatmıştık bunları size. Açık notlarınıza bakabilirsiniz. İşte vardır. There has been var olmuştur. Direkt yüklemli giriştir. Yüklem olarak kabul etmek zorundayız bunu. Biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Var olmuştur. Ne var olmuştur? Great progress. Great progress diyoruz. Yani büyük ilerleme, büyük aşama olmuştur. Büyük gelişme olmuştur diyoruz. Nerede arkadaşlar? In the field of engineering. In the field of engineering diyoruz. Mühendislik alanında. Yani in ya da in the field of bileşik bir edat yapısı arkadaşım burada. Hani siz konu konsept bildirirken, mod bildirirken, ruh hali bildirirken mesela alan, bölge, arazi atıflarında bulunurken in ya da in the field of, in the area of kullanabilirsiniz. Bunlar nokta nokta alanında diyorsunuz. Engineering'de mühendislik demek arkadaşlar. Kendince bir anlamı engineer mühendis, engineering mühendislik. Her ing eki yor demez. Her ing eki sıfat yapmaz. Bazı ing ekleri de isim yapabilir. Bir iki part önce buna denk gelmiştik. Burada da karşımıza çıktı şu anda. Hani var olmuştur, vardır. Hani büyük ilerleme vardır. Derli başlangıç devriktir. Önce fiil sonra özne gelir. İşte bunu da belirledikten sonra mühendislik alanında, mühendislik alanında büyük ilerleme vardır. Büyük gelişme vardır diyoruz. E kullanın kullanmayın fark etmez. Hani burası sayılamaz diye düşündüm. Bu şekilde yazdım. Since the early of twenty-first century diyoruz. Ne zamandan beri? Since the early of twenty-first century diyoruz arkadaşlar. Yani burada bir since kullandım yine. Since yerine isteseydim ever since ya da from the moment ifadesini kullanabilirdim. Birinci cümlede since'i edat olarak kullandım. Sağına bir tamlama yazdım. Şu anda yazdığım cümlede since'i yine bir edat olarak kullanıyorum. Sağına bakın belirteç artı, belirteç artı, hani zarf artı, edat artı, sıfat artı isim kullanıyorum. Gördüğün gibi iki tane ekleme var. Since the early of twenty-first century, early normalde erken demek iken, early normalde erken demek iken, hani erken de olabiliyor, başları da olabiliyor. Zıttıdır late ifadesi. Late ifadesi geç demek iken sonları da olabiliyor arkadaşlar. Yani bunlar e, mesela erken, hani early'nin zarf anlamı erken, başları anlamı sıfat anlamı arkadaşlar. Late'in zarf anlamı geç, geç vakitte, zaman zarfı. Sıfat anlamı ise sonlarında falan olabiliyor arkadaşım. Early ve late için iki farklı anlam öğrenmiş oldun şu anda. The early of şunun başları, neyin başları? yirmi birinci yüzyılın başlarından beri diyoruz. Since the early of twenty-first century, yirmi birinci yüzyılın başlarından beri mühendislik alanında büyük ilerleme olmuştur, büyük gelişme olmuştur, vardır diyoruz arkadaşım. yirmi birinci yüzyılın başından beri diyoruz. yirmi birinci yüzyılın başından beri mühendislik alanında büyük büyük ilerleme olmuştur, büyük ilerleme vardır, var olmuştur gibi çevrilebilir. Hiçbir sorun doğurmaz sevgili arkadaşım. Gördüğün gibi bu cümleyi de bu şekilde yorumlamış olalım. Atladığım bir detay var mı diye bakıyorum. Yok. Gördüğün gibi konuları birbirleriyle birleştiriyorum. Sen de bunu bu şekilde yap. O yüzden hani e, düzenli bir şekilde izlemen gerekiyor. Düzenli bir şekilde not alasın, düzenli bir şekilde yazasın istiyorum. We have seen four rabbits. We have seen, we have seen four rabbits diyoruz. Rabbit tavşan demek. Biz özneyiz. Yaptığımız iş görmüş olmamız. Biz görmüş durumdayız. Biz gördük. Biz ne gördük? Dört tane tavşan gördük. Hatırla. Fiilin birinci halidir see, ikinci halidir saw, üçüncü halidir seen arkadaşım. Biz ne gördük? Dört tane tavşan gördük. Playing bir de geliyor. Burada bir verb ing var. Şuna şöyle bir renk veriyorum. Buna neden böyle bir renk veriyorum sence? Düşünsene mesela şurada öge takibi yap. Özne var, fiil var. Dört tane tavşan diyor. Sıfat artı isim var. İsimden sonra gelen bir verb ing var. Rabbits playing diyorsun aslında. Rabbits playing'i kendi içinde birleştirmen gerekiyor. Burada ne oluyor sence? Ne oluyor?
İsim artı verb ing oluyor. İsim ing, verb ing nedir? Yapan, eden isimdir. Biliyorsun, bunu hatırlıyorsun. Yapan eden isim diyoruz. E, isim artı verb ing'de rabbits playing deyince ne demiş oluyoruz? Hani oynayan tavşanlar diyoruz. Oynayan tavşanlar diyoruz gördüğün gibi. İsim artı verb ing'de ben ne yapıyorum sevgili arkadaşım? Aktif kısaltma yapıyorum. Aktif kısaltma. Bunu hatırlayacaksın. Bu şekilde kullanıyoruz. Rabbits playing'e neyin kısaltması bu? Tamam, okey, madem bu aktif kısaltma, hani rabbits dediğin şey isim, isim, insansa who, insan dışı varlıksa which olacak. Rabbits which hani uh, are playing, which were playing, which are playing şeklinde olabilir. Çünkü ben şu anda oradayım. Biz dört tane oynayan tavşan gördük diyoruz. Olay mahallini terk etmedik. Hani bu şekilde kullanılıyor. Rabbits which, hani tavşanlar ki oynuyorlar hani şeklinde bu yapının kısaltılmış hali diye düşünebilirsin. Burada ki bağlacını kullandım. Daha önceden sana mantığını vermiştim. İsimden sonra gelen ki bağlacı who ya da which olmak üzere ikiye ayrılıyordu şimdilik. Relative clause konusunda detaylı anlatacağız inşallah. We have seen four rabbits playing. Dört tane oynayan tavşan gördük. Since we came here. Since we came here. Bak şimdi ne anlattım sana? Since'i sen eğer bağlaç olarak kullanırsan sağına past simple yapman gerekir. Sağına senin verb iki kullanman gerekir. Geçmiş zaman kullanman gerekir. İşte burada since hani eklemdir, bağlaç görevindedir. İşte cümle kurdum. Öznem burada, fiilim burada. Come fiilinin ikinci hali came'dir arkadaşım. Fiilin birinci hali come, ikinci hali came, üçüncü hali yine come oluyor. Ben burada fiilin ikinci halini kullandım. Çünkü since'ten sonra ne yapmam lazım? Past simple eğer cümle kuracaksam, since'i bağlaç olarak kullandıysam, since'in sağ tarafı past simple iken sol tarafı, yani since'in hemen sağı, since'in hemen yanı past simple iken sol tarafı ne olacak arkadaşım? Present perfect simple olacak. Bu ikisini çok güzel birbirine bağlar. Since'den beri demekti. Since yerine ever since ya da from the moment kullanabiliyorsunuz. Hiçbir şey fark etmiyor anlamda. Neyden beri? Biz buraya geldiğimizden beri, yani buraya geldik diyor. We came here, buraya geldik. Since we came here, buraya geldiğimizden beri dört tane oynayan tavşan, oynayan dört tavşan gördük diyoruz arkadaşlar. Bu da bu şekilde yorumlanıyor. Hemen Türkçesini yazıyorum. Buraya geldiğimizden beri, geldiğimizden beri oynayan dört tavşan gördük diyoruz. Tavşan görmeye geldik belki ya da oynayan tavşanları izlemeye geldik belki. Hani saydık saydık saydık. Birinciyi ne zaman gördün, ikinciyi ne zaman gördün, üçüncüyü ne zaman gördün? Bir belirsizlik var ki bu tense'in mantığında belirsiz bir geçmiş zaman ifadesi var zaten.
En çok kullanılan tense'tir neredeyse. En çok kafa karıştıran tense'tir. O yüzden çok detaylı anlatmaya çalışıyorum. Hiçbir detayı es geçmeye çalışmıyorum. Hiçbir detayı es geçmek istemiyorum daha doğrusu. Kelamımızda hata olabiliyor bazen. Af buyurun lütfen. Pekala, bir sonraki cümle we have observed lots of changes in our city diyoruz. Sınav seviyesine çıktı sanki cümleler. We have observed. Biz observe ettik. We have observed diyorum. Şimdi fiilin birinci halidir observe. İkinci halidir observed. Üçüncü halidir observed. Ben burada fiilin üçüncü halini kullanıyorum. Çünkü have has artı fiilin üçüncü haliyle ben şimdiki geçmiş zamanı kurguluyorum biliyorsun ki. Observe ne yapmak? Onu da söyleyelim sana. Hatırlar mısın bilmiyorum. Daha önce bir iki kez verdiğimi hatırlıyorum. Ee, observe eşittir watch. Hani ne yapmak eşittir monitor. Eşittir view hatırlarsan. İzlemek, gözlemlemek, takip etmek demek. Follow, track mesela diye düşünebilirsin. Daha önce verdiğimiz kelime grupları arasındaydı. Biz gözlemledik. Biz ne gözlemledik? Hani gözlemlemiş durumdayız. Lots of changes. Lots of changes. Çok sayıda değişiklik. Change değiştirmek değil mi hocam? Bu fiil pozisyonunda değil şu anda. Fiil pozisyonunda olsaydı değiştirmek olurdu. Burada azlık çokluk zarfı var. Zarf artı isim var. Çokça değişiklik, çok sayıda değişiklik diyoruz. Lots of'un da bir hatırını sayalım istersen. Lots of İngilizce'de eşittir. Lots of eşittir a lot of. Eşittir a number of. Eşittir numbers of. Bunların hepsi çok sayıda, çokça, çok sayıda anlamını veriyor İngilizce'de. Tek parçadır bunların hepsi sevgili arkadaşlar. A'sini ayrı, of'unu ayrı, number'ını ayrı düşünmeyeceksin. Hepsi bunların tek parçadır. Çizdim altını. We have observed, biz gözlemledik. Lots of changes, çok sayıda değişiklik gözlemledik. In our city, bir de yer ifadesi var. In our city, şehrimizde çokça değişiklik gözlemledik diyoruz. In our city ifadesi yer ifadesi. Buradaki edat da in'le yazılıyor. Ever since şundan beri, ever since şu olduğundan beri, ne olduğundan beri they opened a new university. They opened a new university. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ever since şu zamandan beri. Neyden beri? Bakıyorum mesela. They, hani sağ tarafına cümle gelmiş gördüğünüz gibi. Bir önceki cümlede de dedim. Since'in sağına cümle gelecekse, since'in ait olduğu yan cümleye sen bir zaman yazacaksan buna kesinlikle geçmiş zaman yazmak zorundasın. İşte since we came here, buraya geldiğimizden beri, since they opened, onlar açtığından beri kentimizde çokça değişiklik gözlemledik, çok değişiklik gördük, oldu falan gibi bir ifade kullanıyoruz. They opened a new university, yeni bir üniversite açmaktan bahsediyor. Şimdi cümleye bakıyorum, ne oldu cümlemiz?
Hemen şuradan alalım şeklen, bizi uğraştırmasın en azından. Ne olduğundan beri, since they, ever since they opened a new university, ever since'deki ever bir pekiştireçtir. Hiçbir anlam katkısı yoktur orada. Ee, yeni bir üniversite açtıklarından beri, ever since they opened a new university, yeni bir üniversite açtıklarından beri kentimizde çokça değişiklik gözlemledik diyoruz. Kentimizde, şehrimizde çok sayıda değişiklik gözlemledik diyoruz. Çok sayıda değişiklik gördük diyoruz arkadaşlar. Bunlar olmuş, olmaya da devam ediyor. Belli bir süredir bu böyle oluyor diyor. Gördüğünüz gibi since'ten sonra edatsa tamlama, since'ten sonra tamlama, since'ten sonra cümle ise fiilin ikinci hali, since'ten sonra cümle ise fiilin ikinci hali geçmiş zaman yapısı. Hani since'le desteklenilen bütün cümlelerin ana cümlesi gördüğünüz gibi Present Perfect Simple have has artı fiilin üçüncü hali olarak kullanıldı. I haven't been to İskenderun for three months. Three months mı? Evet. İskenderun arkadaşlara da buradan selam olsun inşallah. Ee, ne diyor cümle? I haven't I haven't been to İskenderun for three months diyoruz. For için ne demiştim? Hatırla notunu. Sen de dönüp dönüp bak süre. Bak, bunu böyle yapman lazım. Bunu böyle yapasın. For dırdır ekidir. For three months diyorsan üç aydır diyorsun sevgili arkadaşım. For three months üç aydır. For ifadesi her daim edattır. Asla sağına cümle almaz. Bu bilgiyi not alabilirsin. For three months, yani boşluktan sonra bir cümle geliyorsa şıklarda da for varsa bunu kesinlikle kullanamazsın. Çünkü for sadece edattır. Edatlar sağına cümle alamaz. Özneyle fiille başlayan devam eden bir yapı kullanılamaz arkadaşım. İşte özne benim. I haven't been. Ben bulunmadım. Be olmak, be bulunmak demek arkadaşlar. Be fiiline çekimliyorum mesela. Yine yazıyorum bunu. Üşenmeden yazıyorum. Present time'da am is are'dır. Birinci hali yani. Fiilin birinci hali, be'nin birinci hali am is are'dır. Be'nin ikinci hali was were'dür. Be'nin üçüncü hali being'dir arkadaşlar. E, be olmak demek, var olmak demek, bulunmak demek diye düşünebilirsin. İşte I haven't been, ben bulunmadım. To İskenderun, İskenderun'da bulunmadım diye düşüneceksin. Been to, gone to diye öğretilir bunlar size. For three months ama sen mantığından bunu anlayabilirsin. Üç aydır İskenderun'da bulunmadım. Yani İskenderun'a gitmedim diyor konuşmacı.
For three months, üç aydır İskenderun'da bulunmadım. Hangi niyetle yazıyor bunu? İskenderun'a gitmedim. Üç aydır oraya uğramadım diyor konuşmacı. Burada ben fiilin üçüncü halini kullandım. Her daim yaptığım gibi. Son cümle, we haven't watered the flowers for two weeks. We haven't watered the flowers for two weeks diyoruz. For ifadesine odaklan istiyorum. For işte burada e, şu kadar süredir. Ne kadar süredir? İki haftadır. Biz ne yapmamışız? Biz ne yapmamış durumdayız? Biz ne yapmadık? Sulamadık. Neyi sulamadık? Çiçekleri. Yani iki haftadır çiçekleri sulamamış durumdayız. Eşittir sulamadık diyoruz. İki haftadır çiçekleri sulamadık. Sulamamış durumdayız gibi kullanıyoruz sevgili arkadaşım. Sen de buna alışasın inşallah. We haven't watered. Tabii ki de fiilin birinci hali water'dır. Fiilin birinci hali water. Su, isimse sudur. Fiil pozisyonundaysa water ifadesi sulamak demektir. Water'ın ikinci hali düzenlidir tabii ki. Watered, üçüncü hali de watered şeklinde kullanılıyor. Ben burada neyi kullandım? Fiilin üçüncü halini kullandım. Çünkü have artı fiilin üçüncü hali. Cümle olumlu olmuş, olumsuz olmuş, soru olmuş fark etmiyor. Bu şekilde kullanıyoruz. Başka bir e, beşinci usage'da bir ifade kaldı mı? Kalmadı. İhtiyacı olan varsa tavsiye edip önermeyi, beğenmeyi, artı yorum atmayı unutmayasın. Allah'a emanet olasın. Görüşmek üzere arkadaşım. Eyvallah inşallah.